Aslında herkes haklı sebeplerden dolayı en kısa zamanda en çok satış yapabilmek veya en kısa zamanda en çok yeni müşteri sayılarına ulaşmak istiyor. Fakat bu isteklerin gerçekleşmesi ve harika sonuçlar alabilmek için kesinlikle yapılması gerekenleri bilmeniz gerekiyor. Sanırım insanlardan nasıl daha hızlı satış yapabiliriz, nasıl en kısa zamanda yeni müşterilerimizi bulabiliriz ve nasıl daha çok kazanabiliriz sorularını binlerce kez duymuşumdur. Bundan dolayı bugün sizlere eşsiz ipuçları vermek istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle en kısa zamanda en çok satışı daha önceden sizinle ilgilenmiş kişilere yapabileceğinizi asla unutmamanızı tavsiye ederim. Şöyle düşünelim. Bir mağazanız var ve bir müşteri adayınız mağazanıza geldi. Ürünlere baktı. Sonra da bir nedenden dolayı sizden ürün satın almadan gitti. Peki almama nedenleri neler olabilir? Biraz onları düşünelim. Alacağı ürüne parası yetmemiş olabilir. Ürünü beğenmemiş olabilir. Kendisine uygun bedeni bulamamış olabilir veya birçok nedenden dolayı o gün sizden bir ürününüzü bile satın almadan çıkıp gitmiş olabilirler. İşte burada kurtarıcı olarak devreye yeniden hedefleme reklamları giriyor ki gerçekten doğru kullanıldığında etkin olmayan ziyaretçilerle yeniden harika bir etkileşim sağlamak, mevcutta bulunan müşterilerinize daha fazla ürün satabilmek, yani web sitelerinizde ürün veya hizmetlerinize daha çok ödeme yapacak kişilere dönüştürmek için en etkili yöntemlerden biridir diyebilirim. Yanlış uygulandığında ise istediğiniz sonuçları alamayabilir ve haliyle beklediğiniz satışları da yapamayabilirsiniz. Ama ben size yeniden hedefleme reklamlarını nasıl doğru bir şekilde kullanabileceğinizi ve nasıl size çok daha fazla ödeme yapabilecek insanları etrafınızda toplayabileceğinizi öğreteceğim. Hadi gelin bu harika kazançlı tekniğe bir dalış yapalım ve sizi derinlerde neler bekliyor hep birlikte görelim. Kısaca size yeniden hedeflemenin ve yeniden pazarlamanın ne olduğundan bahsedeyim ki çok daha rahat bir şekilde konuyu anlatabileyim. En basit tabiriyle yeniden hedefleme sizin sayfalarınızı ziyaret eden kişilerin yaptıkları etkileşimlere göre onları kategorize edip tekrar karşılarına çıkmak için kullanabileceğiniz reklam tekniğidir diyebilirim. Yeniden pazarlama ise mesela e-ticaret siteniz var diyelim. Müşteri ürünlerinizi sepetine attı fakat almadan çıktı. İşte ona ürünleri sepete attığını fakat henüz almadığını hatırlatan bir sepeti terk etme e-postası gönderirseniz işte bu yeniden pazarlamadır. Ya da sizden bir ürün satın almıştır ve o ürünü tamamlayıcı ek bir ürün satmak için çapraz satış ürün e-postası göndermişsinizdir. İşte bu da yeniden pazarlamadır. Şimdi teknik tanımları da yaptıktan sonra artık daha eğlenceli şeylere geçme vaktimizin geldiğini düşünüyorum. Siz de işinizi büyütmek, müşteri adaylarınızın istediklerini onlara vermek ve onların da işlerini büyütmelerine, yaşamlarını daha güzelleştirmelerine yardımcı olabilmeniz için tam on bir tane gerçekten harika yeniden hedefleme taktiğini sizlerle bugün bu videoda paylaşmak istiyorum.
bir. Web sitenizi ziyaret edenlere yeniden hedefleme yapın. Kim bilir insanların web sitenizi ziyaret etmeleri için ne kadar efor sarf ediyorsunuzdur. Peki bunca uğraşınızdan sonra tüm kontrolü sadece onların eline bırakmak istemezsiniz değil mi? Web sitelerinizi ziyaret eden kişileri en son ziyaret ettikleri sürelere göre kategorilendirin ve her kategorideki kişilerle farklı şeyleri farklı şekillerde konuşun derim. Mesela en son bir hafta önce sitenizi ziyaret etmiş kişilere farklı konuşurken en son üç ay, altı ay önce sitenizi ziyaret etmiş kişilere farklı şeyler konuşmalısınız. iki. E-posta listenizdeki kişilere yeniden hedefleme reklamları yapın. Umarım yaptığınız işte en çok ilgilenen kişilerin olduğu bir müşteri e-posta listeniz vardır. Eğer yoksa da bunu oluşturmanızı hararetle tavsiye ederim. Neyse, bir müşteri e-posta listeniz varsa sizden bir ürün ya da hizmet satın almamış olan kişileri kategorilendirip onları reklamlarınızda yeniden hedefleyebilirsiniz. Şöyle ki zaten e-posta listenize katılmış kişiler kendi istekleriyle bunu yaptıklarından dolayı genellikle sizin yaptığınız işte en çok ilgilenen kişiler olacaktır. Hem sizi yakından tanıyorlardır hem de bu kişiler genellikle satın alma niyetleri yüksek olan kişilerdir diyebilirim. Facebook ve Instagram'da özel kitleler bölümünden elinizde bulundurduğunuz bu eşsiz kitleyi hedefleyen reklamlar çıkabilir ve iki tarafında bu işten oldukça kazançlı çıkmasını sağlayabilirsiniz. Burada kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim şey ise e-posta listenizdeki kişilere özel promosyonlar ve indirimler yapmanızdır. Çünkü bu promosyon ve indirimler listenizdeki kişilerin sizin yaptığınız işte, sattığınız ürünle ve verdiğiniz hizmetle daha çok ilgilenmelerini sağlayacaktır. üç. Videolarınızı izleyen kişileri reklamlarınızda yeniden hedefleyin. Profesyonel reklamcıların en çok başvurduğu tekniklerden biri de işte budur. Videolarınızı izleyen, onlarla ilgilenen kişileri reklamlarınızda yeniden hedeflediğinizde bunun sizin için ne kadar yararlı olduğunu göreceksinizdir. Reklamlarla sıfırdan karşılarına çıkacağınız kişilere nazaran daha önceden videolarınızı izlemiş kişilerin karşılarına çıktığınızda onların reklamlarınızla yapacakları etkileşim kat be kat fazla olacaktır. Çünkü videolarınız insanların dikkatini çekmeseydi onları daha önceden izlemezlerdi ve izlediklerine göre sizle ve yaptığınız işte yakından ilgili oldukları ise besbelli ortada. İşte siz de bu fırsatı yakaladığınız anda kullanın derim. Yapılan reklam araştırmaları satın alan kişilerin yüzde altmış ve yüzde altmış beşinin video reklamlarından sonra bunu gerçekleştirdiğini ve daha da önemlisi müşterilerin yüzde seksen ve yüzde seksen beşinin Videolu reklamları seyrettikten sonra markaları hatırlama olasılıklarının çok daha üst seviyelere çıktığını gösteriyor. Facebook ve Instagram reklamcılığındaki en sevdiğim yerlerden biri videolarınızı izleyen kişilerin izlediği süreye göre kategorilendirip reklama çıkabilme özelliğidir. Yani siz videonuzun yüzde ellisinden fazlasını izleyen kişilere reklam çıkabilir, yüzde yetmiş beşini izleyenlere de reklam çıkabilir veya tamamını yani yüzde yüzünü izleyenlere de reklam çıkabilirsiniz. Burada düşünmeniz gereken şey video ile ilgilenen kişilerin karşılarına ilgilenecekleri bir reklamla çıkmak olacaktır. Bu gerçekten çok ama çok kazançlı bir tekniktir. dört. Ürünlerinizi dinamik yeniden hedefleme reklamlarıyla müşterilerinize hatırlatın. Bu teknikte sitenizi ziyaret edip henüz sizden bir şey satın almamış müşteri adaylarınızın karşısına sitenizde baktıkları ürünlerin reklamını dinamik yeniden hedefleme reklamlarıyla yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Eminim ki biliyorsunuzdur. Çünkü hepinizin başına şu illaki gelmiştir diye düşünüyorum. Bir alışveriş sitesine girdiniz ve ayakkabılara baktınız diyelim. Sonra dönüp sosyal medya hesaplarınıza geldiğinizde sürekli aynı ürünlerin yani ayakkabı modellerinin reklamlarına maruz kalmışsınızdır. İşte bu dinamik yeniden hedefleme reklamlarıyla yapılabilen bir reklam türüdür. Müşterilerinizin harika ürünlerinizi gördüğü fakat satın almadığı durumlarda bu reklam tekniği tam olarak hayat kurtarıcıdır diyebilirim. Sürekli reklamlarınızdaki ürünlerle ilgilenip ilgilenmeyeceğini bilmediğiniz kişilere reklam göstermek yerine zaten belli ürünlerinizle ilgilenen kişilerin karşılarına ilgilendikleri, buranın altını çiziyorum, ilgilendikleri ürünlerin reklamlarıyla çıktığınızda sizin de tahmin edebileceğiniz gibi satış patlamaları yaşayacaksınız. beş. Süre gecikmeli yeniden hedefleme reklamlarını kullanın. Bu tekniği reklamcılık konusunda profesyonelim diyen birçok kişinin maalesef bilmediğine adım gibi eminim. Nedir bu teknik diye merak ediyorsanız hemen açıklayayım. Müşteri adaylarınız web sitenizi ziyaret ettiğinde eğer sitenizde piksel dediğimiz kod varsa ziyaret eden kişiyi Facebook, Google gibi mecralar daha sonra reklamlarda kullanabilmeniz için bir kitle havuzunda sizin için toplarlar. Fakat bu noktada şöyle bir sıkıntı oluşabiliyor. Örneğin bir reklamınızda insanların ilgisini çektiğiniz için sitenize girdiler fakat anında sayfanızı kapattılar. Çünkü ya reklamlara yanlışlıkla tıkladılar ya da gerçekten sizin yaptığınız işle ilgilenmek istemiyor olabilirler. Genellikle bu tarz sitenizi ziyaret etmiş kişileri yeni reklamlarınızda ne kadar hedeflerseniz hedefleyin, beklediğiniz satışları ve dönüşümleri alamayabilirsiniz. İşte bu noktada yardımımıza koşan şey gecikmeli olarak tetiklenen piksel olaylarını kullanmaktır. Yanlışlıkla tıklayanları ve ilgisizleri ayıklamak için kullanmanızı tavsiye ettiğim ve gerçekten birçok profesyonel reklamcının bile bilmediği bu harika teknikle birlikte web sitenizi ziyaret etmiş ve ürün ya da hizmetlerinizle belli bir süre, mesela kırk beş saniye ilgilenmiş kişileri pikselinizle toplayabilir ve Bu ilgili kitleye yeniden hedefleme reklamları yaparak çok daha fazla kazanmanızı sağlayabileceğinizi asla unutmamanızı tavsiye ederim. altı. Müşteri yolculuğuna göre yeniden hedefleme reklamları oluşturun. Her müşterinizin sizden bir şeyler satın alırken farklı yolculuklar yaptığı kaçınılmaz bir gerçektir. Yapılan bu yolculuklarda kişilerin ne kadar ilerlediğini belirleyip onları reklamlarınızda yeniden hedeflerseniz çok doğru bir adım atmış olursunuz. Örneğin e-ticaret sitenizde bir ürün gördüler fakat satın almadan çıktılar diyelim. Bu kişileri piksel havuzunuzda toplayıp reklamlarınızda o ürüne özel indirimler yapıp zaten ilgilenmiş kişilerin karşısına çıktığınızda sizden o ürünü almalarına daha çok teşvik etmiş olursunuz. Başka bir örnek ise sitenizi ziyaret etti ve bir ürünü sepete eklediler fakat satın almadan çıktılar diyelim. Sadece sepete ekleyen kişileri yeniden hedefleyebileceğiniz reklamlar yaparak daha önceden yarıda kalan sepete ekleme işlemlerini tamamlamalarını, yani alışverişi tamamlamalarını sağlayabilirsiniz. Ya da bir ürün satın alan bir kişiye ilgileneceğini düşündüğünüz tamamlayıcı bir ürün reklamı gösterdiğinizde de çok ama çok fazla kazanabileceğiniz bir reklam türünde başlatmış olursunuz. yedi. Belli sayfalara girenlere göre yeniden hedefleme yapın. Reklam verenler genellikle sadece siteyi ziyaret edenleri ve sosyal medya hesaplarıyla etkileşime girmiş kişileri yeniden hedefleyerek reklama çıkarlar. Ama web siteniz varsa ve belli bir sayfayı ziyaret eden kişileri hedeflerseniz çok ama çok iyi sonuçlar alırsınız. Örneğin web sitenizdeki ayakkabı sayfasıyla ilgilenen bir kişiye başka bir ürünün reklamını göstermektense direkt ayakkabıyla ilgilendikleri için onlara ayakkabı reklamı gösterirseniz alacağınız sonuçlar ve dönüşümler çok daha fazla olacaktır. Yani kişileri web sitenizde girdikleri sayfalara göre kategorilendirip reklama çıktığınızda aslında onlara ilgilendikleri şeyi sunduğunuz için satış yapma şansınızı da oldukça arttırmış olursunuz. Örneğin ayakkabı sayfasına bakan kişilere özelleştirilmiş bir mesaj içeren reklam yayınlayabilir ve bu şekilde dikkatlerini daha çok üzerinize çekebilirsiniz. sekiz. Atıl duran kitlenizi yeniden hedefleyin. Müşteri listelerinizin içinde atıl ve hareketsiz olan kişilerin çoğunlukla olduğunu göreceksiniz. Çünkü insanların yüzde altmışının yüzde yetmişi bazen hiç etkileşime girmez ve bundan dolayı da o kişileri uykudan uyandırmanız gerekir. Örneğin üç aydır gönderdiğiniz e-postaları açmamış olan kişileri toplayıp onları reklamlarınızda yeniden hedefleme yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki uyuyan kitlelerinizin uyanmaları için onlara güzel bir uyanma nedeni verirseniz çok daha hızlı uyandıklarını göreceksiniz. Bu tekniği hem reklamlarda kullanabilirsiniz hem de yeni göndereceğiniz e-postalarda bu uyuyan kişileri hedefleyebilir ve dediğim gibi onlara uyanmaları için harika bir sebep sunabilirsiniz. dokuz. Güçlü kullanıcılarınızı yeniden hedefleyin. İşletmelerin ve satış yapanların çoğu her zaman yeni müşteri kazanmak isterler. Tabii ki bunu anlıyorum fakat kesinlikle yeterli bulmuyorum.
Bir kişi sizden bir ürün ya da hizmet aldığında aslında size ve yaptığınız işe güvenmiş demektir ve bu güveni kazanmak gerçekten çok kolay bir iş değildir. Peki neden işletme sahipleri zaten onlardan alışveriş yapmış kişileri bir yerde toplayıp onlara yeni ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmak için yeniden hedeflemezler hiç anlamam. Güçlü gördüğünüz ve sizden bir şeyler satın alan kitlenizi kesinlikle toplamanızı ve farklı ürünlerin reklamlarını yaparken kesinlikle onlara da reklamlarınızı göstermenizi tavsiye ederim. Sizi hiç tanımayan birisinden alacağınız etkileşim çok az olacakken sizi tanıyan ve ürün almış, yani size güvenmiş kişilerden alacağınız etkileşim ve dönüşüm çok daha fazla olacaktır. on. Sadece bir defa satın almış müşterileri yeniden hedefleyin. Reklam yaptığınızda sizden yalnızca bir kere ürün satın almış kişilerin sayısı bir hayli fazla olacaktır. Bu yeniden hedefleme tekniğinde sadece bir kere ürün satın almış kişileri hedeflemeyi denemelisiniz. Daha önceden satın aldıklarına benzer veya onları tamamlayıcı ürünlerin reklamlarını yaparsanız o hareketsiz olan kitlenizin ürünlerinizle etkileşime girdiklerini göreceksiniz. Yani siz bu tekniği uygulayarak size geri dönmemiş müşterilerinizin geri dönmelerini sağlamaya başlayacaksınız. Ve on bir. Web sitenizde geçirdikleri süreye göre yeniden hedefleyin. Sitenizi ziyaret etmiş fakat belli bir süreden fazla geçirmiş kişileri yeniden hedeflemenin de çok iyi sonuçlar verdiğini bilmenizi isterim. Çünkü sitenizi ziyaret eden kişilerin daha fazla vakit geçirmeleri aslında ürünlerinizle daha fazla ilgilendikleri anlamına gelir. Ve burada bazen kişiler ilgili de olsa satın almadan web sitenizden o ya da bu şekilde çıkış yapabilirler. Fakat sizinle bu kadar ilgilenmiş bir kitleyi göz ardı etmek asla yapılmaması gereken hatalardan biridir. Bu ilgili kitlenin karşısına tekrar çıkmanız, onlara ürünlerinizi tekrar hatırlatmanız çok daha fazla satış yapmanızı sağlayacaktır. Eğer anlattıklarımdan daha fazlasına ihtiyacınız var ve daha hızlı büyümek istiyorsanız bana veya ekibime hemen ulaşabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Dijital pazarlama ile bir sonraki seviyenize geçebilmeniz için her zaman yanınızda olduğumu asla unutmayın. Başkalarının sadece hayalini kurdukları yaşama ulaşmak için bir adım dahi atmadığı günlerde hayalinizi gerçekleştirmek için adımlar atabilmeniz dileğimle. Hoşça kalın.